Hemen girelim oyuna. Arkadaşlar arkadaşımla beraber bayağı bir Lucky Block açacağız. Girmiş arkadaşım özel sunucuya. Hemen girelim biz ondan. Evet arkadaşlar. Gir artık oyuna. Gir artık oyuna. Gir artık oyuna. Evet arkadaşlar, şöyle girdiği zaman aç, kastığımız Lucky Block'ları göstereceğiz. Açmış onu base'imde yer yok diye. Ya sakin. Dur dur. Aç base'ini. Aç seni. Base seni aç. Aç. Ya aç aç baseyi aç. Baseyi nasıl alayım dostları? Aç baseni. Acaba nasıl alacağım? Arkadaşlar şu an e, çalmak e, çalmaya çalışıyorum Los blokları. Çalıyor muyum acaba şu an? Çaldım mı acaba arkadaşlar? Hiçbir şey göremiyorum. İnternetim çok kötü. Götürdüm mü ben Los Lucky Block'u? Ne oluyor? Şöyle arkaya alalım şunu. Ya internet çökmeyi bırak. Şöyle alalım. Şöyle arkadaşlar ilk önce ya donma artık hayat. Şöyle arkadaşlar ilk önce bunu açalım artık. Ama eziyet çekiyorum arkadaşlar. Bakın internetim bakın internetim tarafından dövülüyorum arkadaşlar. Lucky Block'un yanına gidemiyorum. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ya Los Orcalitos geldi. Yürü git ya.
Hemen şunu da alalım. Ne oluyor? Arkadaşlar oyunum çökmece. Çal artık. Donma. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bug'a girdi oyun. Bakın bakın bakın. Wow, uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum. Şöyle açalım artık şunu. Ok. Arkadaşlar Lucky Block'u götüremiyorum. Arkadaşlar Lucky Block'u götüremiyorum. Ok, hızlı ol. Hadi oğlum. Açıyorum. Açıyorum. Adamın kafasına masa fırlattık. Ufacık bir şaka. Bakın arkadaşlar oyuna yeni arkadaşlar stone içinden geçmişler. Arkadaşlar Los Orcalitas geldi. Bu Lucky Block'tan Los Six Seven çıkartırsak ee, hmm, çekilişle vereceğim. Hadi çekilişle vereceğim buradan Los Six Seven gelirse. Haydi açtım yetti. Hadi. Hadi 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 Los Six Seven. Ya Los Bombinitos. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar şunu da alalım. Arkadaşlar rüzgardan şöyle gelelim. Adam oyundan çıktı direkt arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar açabildik. Rüzgarı daha fazla kışkırtamadım. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. İsteyen kişilere yorumlar isimlerini yazabilirler ve kanala abone olup like atma şartıyla şu Los Orcalitas'la Los Bombinitos'u verebilirim onlara direkt bedavadan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar bir saat sürecek benim videoyu kapatmam. Ee, ne oluyor? Böyle kap.